Ee, cümleten selamünaleyküm kardeşlerim. Şu anda iki yüz elli altıya dokuz bin seksen sekiz metrekare köy içi konumunda yüzde otuz imarlı köy içi parselimizin başındayız. Ee, köyün tam başında, ondan sonra mahallenin e, şurada görüyorsunuz bakın şöyle e, camimiz var. Şurada şöyle az ileriye gidiyorum. Şu yol yaz kış girebilecek bir yol ama burada şu anda su kazı çalışması var. Herhalde bir yukarıya bir ev yapmışlar. Oraya su alıyorlar şu anda. Ee, tarlamızın içinde full fındık mesela şöyle fındık. Hafif şöyle bir eğim var. Ee, fındıkların birazını kesilip imarlı olduğu için yerimiz, burası imarlı bir yer. Ee, yüzde beş ve yüzde otuz imarlı bir yer mesela köy içi olduğundan dolayı imarlı bir yer. Fındıkların hep hafif kesildiğiniz zaman güzel bir ev yapıp fındık bahçesi ve şu mesela erik. Ondan sonra geliyor şurada var ceviz ağacı. Ondan sonra az ileride ayva var. Mesela ayva bakın çiçek. Ayva bakın çiçek açmış ileride. Az ileride ayva var. Cami, köy camisi tam karşımızda. Şöyle. Cami, köy camisi tam karşımızda şurada. Ee, ondan sonra tekrar ileriye doğru gideceğiz. Yolumuz şurası. Yani bu resmi kadastral bir yol. Ee, yerimiz de şöyle hafif eğimli. Eğimi gösterebilmek için şöyle geriye doğru diyorum. Burası şurada bizim parselimiz bitiyor. Normalde şu kazıklarda bitiyor. Ee, fındıklar olduğu için orada eğim tam gösterilemiyor. Hafif bir eğim var dedim ya mesela. yüzde otuz gibi bir eğim var şurada. O eğim e,